Merhaba arkadaşlar, sizleri kanalımda hoş gördük. Güzel Türk oyuncusu Hande Erçel'in birbirinden muhteşem resimlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Hande Erçel, Sen Çal mı dizisi ile herkes tarafından çok sevildi. Ve bu dizinin başrol oyuncuları Hande Erçel ve Kerem Bursin birlikte aşk yaşadılar. Aşklarını herkesten saklasalar da ortaya çıkmış. E, ee, ve bizler de onların birbirinden yaklaşan resimlerini sizlerle paylaşıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi